Değerli dostlar, Mısır gezimizin İsmailiye programımızı tamamladıktan sonra artık beklediğimiz an gelmişti. Tur Dağı'na yürümek, Tur Dağı'na çıkmak, Musa Aleyhisselam'ın bastığı yerlere basmak, izini takip etmek ve Tur Dağı'nın zirvesinde Musa Aleyhisselam'ı tefekkür etmek üzere Santa Katrin'e hareketimiz başladı. İsmailiye şehrinden akşam üzeri saat dört otuz sularında kiraladığımız aracımızla ayrıldık. Yolda müsait bir yerde akşam namazımızı kıldık ve yolumuza devam ettik. Şimdi İsmailiye ile Santa Katrin arası yaklaşık dört yüz yirmi kilometre ve Mısır'ın en zor yollarından biri. Çok fazla kontroller var, çok fazla polisler var. Sürekli durdurdular, pasaport sordular, şoförümüze ehliyet, ruhsat sordular, ee, onu kontrol ettiler. Bize dönüp kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi sordular. Bizler Türk olduğumuzu ve Tur Dağı'na çıkmak için gittiğimizi söylediğimizde bize verdikleri cevap ehsen nas idi. Yani insanların en iyisi Türkler diyorlardı. Bize karşı ilgi ve alaka gösteriyorlar ve e, hızlı bir şekilde kontrolleri tamamlayıp pasaportlarımızı elimize veriyorlardı. Bu şekilde yaklaşık sekiz on kontrolden geçtik. Yollar genelde yeni yapılmış, çift şeritli, gidişi ve gelişi ayrı yeni yollardı. Çok fazla sıkıntı çekmedik. Ancak zaman zaman yolların tek yola düştüğü de oldu. Bir ara yol güzergahımızdaki araçları birleştirip toplayıp konvoy yaptılar. Önümüze de polis eskortu vererek yaklaşık kırk elli kilometre yolculuk yaptık. Zorlu ve heyecanlı bir yolculuktan sonra gece on otuz gibi Santa Catrina yani Sina'ya ulaştık. Otelimize yerleştik. Tabii e, biz yerleştiğimiz e, saatlerde insanlar dışarıdaydı, hazırlık içerisindeydi. Birçoğu e, gece yani birkaç saat sonra Tur Dağı'na çıkma programı yapıyordu. Onlar erken çıkıp güneşin doğuşunu seyretmek istiyorlardı. Biz o gece otelimizde dinlendik. Sabah güneş beş on beşte doğuyordu. Biz dört buçukta kalktık. Sabah namazlarımızı kıldık, hazırlıklarımızı yaptık ve beş gibi otelden ayrılarak Tur Dağı'nın yoluna düştük. Otelimizden çıkarak bir araç bulduk ve araçla yaklaşık on dakikada Tur Dağı'nın çıkış noktasına geldik. Araç bizi bıraktı. Oraya polis kontrol noktası kurulmuş.
Ve polisler bizi karşıladı. Yeniden pasaportlarımızı kontrol ettiler. Yanımıza bir de rehber verdiler. Rehbersiz artık Tur Dağı'na çıkış yasaklanmış. İster bir kişi olun, ister kırk kişi bir grup olun, mutlaka bir rehber almak zorundasınız. Rehber ücreti iki yüz elli cüneyh. Rehberimizle birlikte polis kontrolünden sonra Tur Dağı'na doğru yürümeye başladık. Orada Santa Catherine Manastırı var. O manastırın yanından geçip Tur Dağı'na doğru devam ettik. Ve biz yürümeye başladığımızda e, develerle Mısırlılar karşıladı bizim. Deveye binmemizi ve deve üzerinde bizi götüreceklerini söylediler. Grubumuz yürümeyi tercih etti. Tabii e, yürüdüğümüz yol develerin rahat yürüyebileceği bir şekilde yapılmış bir yoldu. Yavaş yavaş yürümeye başladık. Yaklaşık yarım saat kırk dakika gibi yürüdük ve yolumuzun kenarında bilgilendirici bir tabela gördük. Orada şunlar yazılıydı. Dağın şu an bulunduğumuz yerden zirvesine kadar olan mesafesi dört nokta seksen beş kilometredir. Develerin yürüyebileceği kadar olan düzgün yol dört nokta iki kilometre. Keçi yolunun, yani develerin yürüyebileceği kadar olan yolun bitiminden e, dağın zirvesine kadar olan mesafe ise tabi bu merdiven basamaklarıyla çıkılabilecek mesafe yedi yüz elli metredir. Ve en altında da şöyle yazıyordu. Şu an bulunduğunuz yerin yüksekliği bir kilometre beş yüz yetmiş metre yazıyor.
Yani Tur Dağı'nın başlangıcından ta zirveye kadar olan mesafesi toplamda altı kilometre dört yüz yirmi metredir.
Bunları okuduktan sonra yeni bir heyecanla, azimle yolumuza devam ettik. Dağa çıkışımız sabah güneş doğuşuyla başlamıştı. Güneş doğmadan önce çıksaydık dağın çok soğuk olacağını tahmin ediyorduk. Ama güneş doğduktan sonra da sıcak olur diye düşünüyorduk. Ancak o gün Allah'ın hikmeti hava kapalıydı. Yer yer yağmur çisedi. Nitekim zaman zaman da üşüdük. Ee, gerçekten güneş olsa, hava açık olsa sıcak olurdu ve e, bu sıcakta da çıkmak oldukça güç olurdu. Serin bir havada rahat bir şekilde dağa tırmandık, çıktık. Tur Dağı'na çıkışımız esnasında yaklaşık iki kilometre gittikten sonra dinlenme tesisleri vardı.
Mahattalar vardı. E, içlerinde efendim su, çay, çikolata, bisküvi gibi şeyler satıyorlardı. Tabii fiyatları oldukça yüksek. Ama e, oturabileceğimiz, rahat çay içebileceğimiz, e, rüzgardan korunabileceğimiz serin, gölgelik, güzel yerler vardı. Ve her beş yüz metreye de bunu yapmışlar. Durduk, dinlendik, su aldık, istirahat ettik. E, rahatça dinlenerek, yorulmadan ta zirveye kadar e, tırmandık, zirveye kadar çıktık. E, çıkışımız esnasında e, artık insanlar geri dönüyordu. Onlar güneşin doğuşunu seyir için gece çıkmışlar. Güneş doğduktan sonra da inmeye başlamışlardı. Yol güzergahında onları gördük. Kimisi deveyle iniyordu, birçoğu da yürüyerek iniyordu. Tabii bunların içinde e, Rus vardı, Ukraynalı vardı, Pakistan, İsveç, daha birçok devletten, birçok memleketten vardı. Ayrıca İsrail Yahudilerinden de vardı. E, onlar inerken biz çıktık. Musa aleyhisselam Yahudilerin, Hristiyanların e, peygamberidir ve aynı zamanda bizim de e, iman ettiğimiz ulul azm peygamberlerden biridir. Günümüzde batıl dinlerden olan Hristiyanlık ve Yahudilik dinlerine mensup olanlar da e, Musa aleyhisselama kıymet veriyorlar ve Tur Dağı'nı önemsiyorlar. Tur Dağı'na gelip çıkıyorlar. Tabi bizim için de Musa aleyhisselam ulul azm peygamberdir, yüce bir peygamberdir. Onun çıktığı dağ, çıktığı yer kıymetlidir. Biz de bundan dolayı bu dağa çık- çıkıyoruz. Tur Dağı niçin önemlidir, niçin kıymetlidir? Öncelikle Rabbimiz Teala Tin suresinde Tur Dağı'nın üzerine yemin etmiştir. Şöyle ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve tini ve zeytun ve turi sinin ve hâzel beledil emin. Sadakallahul azim. İncire, zeytine ve Tur Dağı'na ve şu emin belde olan Mekke'ye yemin ederim ki demiştir Allahu Teala. Yani Tur Dağı üzerine Cenab-ı Mevla yemin etmiştir. Ayrıca İsrail oğullarının isyanları neticesinde Rabbimiz Teala Tur Dağı'nı kaldırıp onların üzerinde tutmuş, onlara e, Tur Dağı'yla e, Tur Dağı'nı üzerinize indiririm diyerek tehdit etmiştir. Bunlardan dolayı kıymetlidir. Ve en önemlisi de Musa Aleyhisselam'ın Tur Dağı'nda Rabbi ile buluşması vardır. Şöyle ki, nihayet Musa Aleyhisselam kardeşi Harun'u kavminin başına vekil bırakır. Tur-i Sina'ya Cenab-ı Hak'la münacata çıkar.
Fasıkların kendisini, yani İsrailoğullarının kendisini yalanlamalarına mani olmak ve Tur Dağı'ndaki tecelliyata onları şahit tutmak üzere onların içinden olan salihlerden yetmiş kişiyi de yanına alıp Tur Dağı'na götürür. Tur'a varınca salihleri dağ eteğinde bırakıp kendisi dağın üstüne zirveye çıkar. Hazreti Musa bu münacatı sırasında Zilkade'nin başından Zilhicce'nin onuna kadar Tur'da kalmıştır. Bu günleri oruçla geçirip tarifi mümkün olmayan pek çok ilahi tecelliyata mazhar olmuştur.
Tur Dağı'nın zirvesindeyiz. Evet, bulunduğumuz konum burada da e, yazıyor bu şekilde. E, şu an iki bin iki yüz seksen beş metre e, yukarıdayız. E, Musa Dağı'nın zirvesindeyiz. Burası Musa Aleyhisselam'a e, vahyin geldiği bir yerdir.
İşte Musa Aleyhisselam bu kırk günlük münacat, yani çile sırasında meleklerin bile vakıf olamadığı tecelliyata ermiştir. Yani Cenab-ı Mevla'nın ilahi cemalini müşahede arzusu üzerine vaki olan nurani tecelli karşısında parçalanan koca dağı görünce kendisinden geçer. Musa Aleyhisselam'ın Rabbi ile olan bu münacatı esnasında kendisine yeni bir şeriat, mübarek Tevrat ve evamiri aşara, yani on emir, on mühim ilahi emir yazılı olan levhalar verilmiştir. İşte bu on emir, evamiri aşarada birçok emir ve ahkam, vaazlar yer almaktadır. on mühim emir ise yalnız bir olan Allah'a ibadet etmek, hiçbir put yapmamak ve putlara tapmamak, Allah'ın şerefli ismi layıkıyla anmak, ana ve babaya hürmet ve itaat etmek, haksız yere insan öldürmemek, zina etmemek, hırsızlık yapmamak, yalan şahitlikte bulunmamak, komşunun hiçbir şeyine tamah etmemek ve cumartesi günü istirahat ve ibadet etmek hususlarını ihtiva etmektedir. Musa Aleyhisselam'ın Tur'daki çilesinin son günlerine doğru Samiri ismindeki bir münafık kafir sahrada İsrailoğullarının yanında peygamberlerin gelmesini bekleyen İsrailoğullarını saptırır. Samiri kendisi sığır ve buzağıya tapan bir topluluktan gelme münafık bir kişiydi. Kafirdi. Ancak mümin gibi görünüyordu. Tabi Musa Aleyhisselam'ın Tur Dağı'na çıkışıyla e, kavmindeki altınları toplar, onları eritir, bir buzağı yapar.
Buzağının önünden ve arkasından hava girebileceği yer yapar. Tabi bu şekilde rüzgar e, buzağının arkasından girip ağzından doğru çıkışı esnasında e, ses çıkartır. Samiri, bakın bu ilahınız hem de konuşuyor. Gelin buna tapalım. Tabi batıl çabuk taraftar bulur. Hak zor taraftar bulur. Ama batıla inanan çok olur. İsrailoğulları da e, ona bir bir inanmaya başladı. Harun Aleyhisselam buna engel olmaya çalıştıysa da e, Harun Aleyhisselam'a baş kaldırdılar. Hatta onu ölümle tehdit ettiler. Harun Aleyhisselam engel olamadı. Kavminin, İsrailoğullarının bir kısmı bu şekilde sapıtmış, buzağıya tapmış oldu. Tabi kıssa uzun. Musa Aleyhisselam daha sonra geliyor. E, bunu buzağı ortadan kaldırıyor. E, Samiri'ye de cezasını veriyor. Samiri hiç kimseye yaklaşmadan, hiç kimse de ona yaklaşamadan tek başına çölde geberip gidiyor. Musa Aleyhisselam'ın e, Tur Dağı'ndaki hadisesi Tur Dağı'nın zirvesinde, Tur Dağı'nda oluyor. Samiri'nin hadisesi de e, Tur Dağı'nın yakınlarında e, gerçekleşiyor. Tur Dağı'nın olduğu çölde gerçekleşiyor. Bunları yad etmek üzere, yeniden hatırlamak üzere Tur Dağı'na çıktık. Tur Dağı'nda dolaştık. Evet, bugün bir Kasım iki bin yirmi bir. Misafirlerimizle, abilerimizle birlikte Tur Dağı'na çıktık. Sabah saat beşte otelden ayrıldık. beş on beş dakikada buraya gelip çıkmaya başladık. Tam on çeyrek geçe, on çeyrek geçe e, zirvedeydik. kırk beş dakika zirvede mola verdik. Dinlene dinlene çıktık. Yavaş yavaş mola verdik. Çay içtik. E, ve on birde inmeye başladık. Şu an saatimiz kaç?
birde bir on beş.
Heh.
Ama bir de bir de bir saatte indik.
Şu an e, saatimiz e, bir, yani on üç. Dolayısıyla iki saatte e, rahat bir şekilde indik. Tabii sık sık da mola vererek indik yani. Kendimizi yormadan, üzmeden devam ettik.
Rahmet Tur sayesinde iki bin yirmi bir yılının rekor yürüyüşünü yaptık bugün.
Evet,
Güzel bir deneyimdi. Herkese tavsiye ederiz. Yani Tur e, Dağı, e, e, vahyin geldiği, e, emirlerin geldiği e, kutsal bir yer.
hoş oldu.
Yani hem Hristiyanların hem Müslümanların hem Yahudilerin e, görülmeye değer bir yer.
Yahudilerin.
E, bu yeri e, Rahmet Tur'la görmenizi tavsiye ederim.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Evet Burhan abi.
Biz de aynı dilek ve temennilere katılıyoruz. Ramazan Hoca'ya da teşekkür ederiz. Ayrıca e, Durmuş Hoca'ya da çok teşekkür ediyoruz bize verdiği hizmetlerden dolayı.
Sağ olun, var olun.
Selamünaleyküm. Ee, grubumuz özellikle çok güzeldi. Ee, Sayın e, Durmuş kardeşimize de teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Ta Ankara'dan gelip bizi buralarda e, Musa peygamberinin geldiği, e, vahiyinin geldiği yerlere getirmesi e, değişik bir duygu veriyor insana. Manevi anlamda çok mutluyuz. Ve ben bunu özellikle istiyordum ve kendisine buradan teşekkür ediyorum. Rahmet Tur'la gelmenizi de tavsiye ederim. Selamünaleyküm.
Eyvallah, Allah'a emanet olun. Yaklaşık sekiz saatlik Tur Dağı'na çıkışımız, oradaki istirahatımız ve inişimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Rabbim sizlere de en kısa zamanda Tur Dağı'na gelmeyi, Tur Dağı'na çıkmayı ve Tur Dağı'nın zirvesinde Musa Aleyhisselam'ı tefekkür etmeyi nasip etsin. Buraya kadar izlediyseniz değerli dostlar, muhtemelen videomu beğenmişsinizdir. Sizlerden ricam e, videoma, videomun beğen tuşuna basmanız ve kanalıma abone olmanızdır. Bu şekilde bize destek olabilirsiniz. İnşallah bundan sonra da e, diğer geldiğim, dolaştığım yerleri videolaştırarak kanalıma koyacağım. E, bildirim zilini de açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Bizleri de mutlu etmiş olursunuz. Allah'a emanet olunuz. Hepinize selamlar.